Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma hoş geldiniz. Abone olun, like atın. Umarım siz de görmüşsünüzdür. Arabanın yanında abone ol, like atın yazıyor. <coughs> Çok özür dilerim. Biraz hastayım, öksürüyorum. Pardon. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox'taki oyun var ya, en popüler oyun Brookhaven. O Brookhaven oyununda ne oynayacağız? Ders çalışma vlog. Eğer bu videoya 15.000 like gelirse sizlere söz veriyorum, bir daha içine de bir vlog gelir. Bu vlog geliyorsa demek ki her gün bir ara vlog gelecek arkadaşlar. Zaman kaybetmeden başlayalım. Hemen şuraya bir bilgisayar koyalım. Bilmiyorum görüyorsunuz mu, görmüyorsunuz mu? Ben size görenler için, görmeyenler için göstereyim. İşaretlediğim yerde bir tane bilgisayar var. Ama benim odam burası olsun. Burada bilgisayar kuracağım. Hemen. Evet arkadaşlar, kurduk şuraya. Bilgisayarımızı üstünü de süsledim. <coughs> Şimdi başlayabiliriz. Evet, şimdi öğretmen bize ne verdi? Aç bakalım. İki tane ödev verdi. Şimdi şunların isimlerini başlıyoruz. Evet, şu an şuradakileri yazacağım buraya. Ne verdi öğretmen, ne verdi? Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle. Öğretmen şunu verdi. Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle. Evet, öğretmen bize lan dedi. Evet, testimizi de yapalım. Evet, ettik arkadaşlar. Şurada falan şurada yazıyor da. Evet, evet. Kitabı da şurada sayfalamayı verdi. Şurada bir tane şiir var. O şiiri ezberleyeceğim şimdi. Evet, evet. Şunu yaptı. Az sonra şuna devam ederiz. Bir resim çizelim arkadaşlar. Öğretmen resimde bize ev verdi. Ev çizeceğiz. Başlıyoruz. Şimdi yavaştan ev çizelim. Arkadaşlar şöyle bir ev çiziyoruz. Çatısını da yaptık. Yolu. Bir tane garaj.
Camlar. Evet arkadaşlar, sanırım kötü yaptım, neyse. Oldu galiba. Evet. Çok üşüdüm, şurayı yakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. <coughs> Evet. Şunu. Evet, şimdi bilgisayarda araştıracağız. Araştıracağız. Evet, şimdi araştırıyorum. Şunları şuraya yazacağız. Evet, yaptık. Şimdi şuradakileri yazacağız. Evet. Evet, yazdık. Şimdi öyle öğretmen. Şimdi öbür sayfaya geri dönüyoruz. Evet. Şu mu? Evet. Şimdi sınıftaki mesleklerin ismini yazacağız şuraya. İlk olarak Blocks akşam yemeği. YouTuber, marketçi, hamburger çalışanı, şarkıcı, öğretmen, okulun müdürü, itfaiye, kuaför çalışanı, yemek yapan şef, gitarcı, banka, şarkı söyleyen. Pardon abi. Abi şey. Şurada mavi olan meslek var ya abi. O mavi olan mesleği ben yanlış sanmışım. Ortadan alt sağdaki şarkıcı. Ama o mavi şey haberciydi. Haberler veriyorlar. Haberci hemen düzeltelim. Haberci, kuaför çalışanı yazdık. Hastane, modeli. Evet, şimdi o bir sayfaya geçiyoruz.
Messages. Şimdi messages'e bir şeyler yazdık, öğretmene göndereceğiz. Evet. Yaptık şimdi. Evet, hacker yok. Roblox'u şuradan siliyorum. Sildim. Şimdi buradaki ne diyor burada? Mektup şeyi İngilizce bu. Bakalım İngilizce. Friends, Mark, Bills, Bam. Bakalım bunlardan hangisi o mektup sözüne ait posta. Work. Ben work diyorum. Hemen yazalım. Hemen yazalım. <coughs> Evet, yazdık. Ve dersimizin sonuna geldik. Evet. Ana bilirsiniz. Dersimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi birazcık evimize hayırlı. Hayır. Bulduğumuza senden sevindim. Evet arkadaşlar, bir tane videonun sonuna geldik. Daha fazla vloglar istiyorsanız abone olun, like atın. Şu an 11 aboneyiz arkadaşlar. Neden ama neden benim abonem yükselmiyor? Önceden çok yükseliyordu. Hoşça kalın ve bay bay.